İstanbul Fırıncıları, iftar programında bir araya geldi. Güngören Fırıncılar Derneği, Bağcılar Belediyesi Malatya Beşkonaklar Tesislerinde iftar programı düzenledi. Dernek Başkanı Ali Kemal Kazdal'ın ev sahipliğindeki iftara, İstanbul Fırıncılar Odası Başkanı Erdoğan Çetin, Ekmek ve Sanayi İşverenler Sendikası Başkanı Çetin Keçeli, İYİ Parti Güngören İlçe Başkanı Avukat Pelin Sellitepe Turan, Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu, İstanbul İl Başkanı Yusuf Özyörük ve çok sayıda fırıncı temsilcileri ile esnaf katıldı.
Güngören Fırıncılar Derneği ve Üsküdar Fırıncılar Derneği olarak öncülüğünü başlattığımız hala şu anda İskenderun, Hatay İskenderun'da e, ekmek üretip şu an e, yaklaşık iki ay boyunca ekmek üretip depremzede vatandaşlarımıza ekmek dağıtıp İstanbul fırıncısını layıkıyla temsil ettiğimizi düşünüyoruz. E, tekrar böyle bir e, malum olay yaşanmaz ülkemizde. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum.
Güngören Fırıncılar Dernek Başkanı ve Yönetim Kurulu, Üsküdar Dernek Başkanı ve Yönetim Kurulu, İstanbul'u temsilen Hatay ve İskenderun çevresinde yapmış oldukları hizmetler bizleri de çok mutlu etti. Bizler de bu manada kendilerine teşekkür ediyoruz. Bu mübarek günde e, meslektaşlarımla görüşmelerim neticesinde de Ramazan ayının bereketli ve güzel geçtiğini anlıyorum. Bu ifadeleri bize karşı kullanıyorlar. İnşallah sizler de aynı fikirdesinizdir. Ben tekrar Ali Kemal Başkan'a ve yönetim kuruluna bizleri bir araya getirdiği için çok teşekkür ediyorum.
Gelecek olan hükümetlere de buradan bir ufak çağrı yapalım. Eğer ekmek konusu hükümetlerin esas konusu ise bu konuda üreticiye destek vermekleri gerekli. Vatandaşın da alım gücünü belli bir oranda arttırmaları gerekli. Biz vatandaşa verilecek olan kuponlarla, fakir vatandaşlara verilecek olan kuponlarla, bu kuponlarla vatandaş bunu fırından alacağı taze ekmekle günlük gıda ihtiyacını karşılamakta bir nebze faydası olabilir. Onun için halk ekmek büfeleri kurarak, büfelerde kuyrukları arttırarak veya işte vatandaşın yoksulluğunu burada göz önüne götürerek bu sorun çözülmez. Bu sorunu geçmiş şu andaki hükümete de söyledik. Çözüm için vatandaşa, fakir vatandaşlara, muhtarlar kararıyla tespit edecek vatandaşlara verilecek olan kuponlarla vatandaşların fırınlardan alacağı ekmeklerle bu sorun çözülebilir. Vatandaşa doğrudan destektir. Böylelikle bu büfelerdeki kuyruklar da azalır. Vatandaş da sıcak ekmeğini kendine en yakın fırından alır. Fırıncı da bu kuponların karşılığını her ay Devlet Bankası'na tahsil eder. Böyle bir formülle yola çıkılması fayda sağlayacak diye düşünüyorum.
Güngören'imizin ve İstanbul'un birbirinden kıymetli fırıncıları, bizi bu akşam sofranızda ağırladığınız için öncelikle her birinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. E, iftarımız hayırlı olsun. Sizler zor bir mesleğin mensubusunuz. Bizim de eşimiz, dostumuz, komşumuz, fırıncımız var. Hepinizden Allah razı olsun. Özellikle deprem sürecinde Güngören fırıncılarımız adına ne kadar meşakkatli bir çalışma yaptıklarına biz şahidiz. Sizin mesleğinizin sorunlarını da çok yakından takip ediyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygıyla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.